Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik sayfa otuz altıya. otuz altı açıyorsun, karşına noktalama işaretlerini göreceksin. Önemli çünkü bu temada, değil mi, ağırlıklı olarak virgülü gördük. Yani bu temada, bundan sonraki temalarda on, on bir, on iki sınıfta ve üniversite sınavında yine noktalama işaretleri karşımıza çıkacak. Ben de en önemli noktaları bu kitaba ekledim. Dolayısıyla sayfa otuz altı, gel noktalama işaretlerini bir kez öğrenelim. Bir daha üniversite sınavına kadar çalışmak zorunda kalmayalım. Ama şunu da söyleyeyim. Aynı zamanda bu kitaptan biz yazılı sorularını da birlikte çözeceğiz. Yani sınav öncesinde bu kitabı yine kullanacağız. İncelemek istersen linki videonun açıklamalar kısmında. Evet, şimdi derse geçeceğiz ama öncesinde ufak bir hatırlatma. Biliyorsunuz ki çok kıymetli öğretmen arkadaşlarımla birlikte Maarif sınıfını kurduk ki şu altta zaten görüyorsunuz kendilerini. Dolayısıyla videonun açıklama kısmında yine bir WhatsApp kanalımız var. O kanala gelirseniz kendinize büyük bir iyilik yaparsınız. Çünkü diğer hocalarımızın derslerinden, P D F'lerinden de ücretsiz olarak faydalanmış oluruz. Evet, şimdi bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan ekran değişsin ve dersimiz başlasın. Bu arada yorgun görünebilirim. Bununla ilgili mesajlar alıyorum. Bugünkü hikayelerden de aldım. Çünkü kitap yazıyorum, paragraf soru bankası yazıyorum, dil bilgisi soru bankası yazıyorum. E bunun için de gece biraz uyku konusunda sıkıntı yaşıyorum. Dolayısıyla her başarının arkasında işte böyle fedakarlıklar var. Bunun altını bir kez daha çizmek, vurgulamak istedim. Şimdi gel noktalama işaretleri yakından görelim. Gençler, öncelikle noktadan başlayacağız. Çünkü en temel noktalama işareti ki birçoğuna zaten hakimsiniz. Şimdi diyoruz ki cümlenin sonuna konur. Mesela Türk Dil Kurumu bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulmuştur. Cümlemiz bitti. Sonuna nokta gelecek. E bu zaten hepinizin malumu. Bununla birlikte bazı kısaltmaların sonuna konur. Şimdi büyük harfle yapılan kısaltmaların sonuna nokta gelmez. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kısaltacaksınız. T B M M ama araya nokta gelmez. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara unutma nokta gelmez. Sadece iki istisnası var. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçenin kısaltmalarında biz noktayı kullanırız. Ama küçük harfler yapılan kısaltmalarda mesela albay A L B diye kısaltılır. Doçent Doç diye kısaltılır. Doktor D R diye kısaltılır ve benzerleri diye kısaltılır. Dolayısıyla sonları nokta geliyor. Bu arada Doç'ta tabii ki D büyük olacak. Neden? Çünkü ünvanlar büyük yazılır. Önceki dersten hatırlıyorsunuz. Sıra bildiren sayılardan sonra konur. Yani mesela birinci, ikinci, üçüncü anlamına gelir ya. Dolayısıyla sen mesela birinci yazabilirsin. Tamam, bu da olur. Ancak bir dersi nokta, iki dersi nokta. Bu da inci eki yerine kullanılır. Unutmuyorsun. Devam edelim. Tarihlerin yazılışında gün, ay, yıl arasında konur. Şurada gördüğünüz gibi yirmi dokuz sıfır beş bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethini sana hatırlatıyoruz. Ama aynı zamanda şöyle olabilirdi. yirmi dokuz eğik çizgi sıfır beş eğik çizgi bin dört yüz elli üç de olabilirdi. X de doğrudur. Ya da sıfır beş yerine direkt Mayıs şeklinde de yazabilirdik. Aklınıza bulunsun. Saat ve dakikayı ayırmak için kullanılır. Yani saatle dakika arasında nokta konur, tek nokta. Şimdi bazıları böyle deyince hemen saatine bakıyor, diyor ki hocam iki nokta var, siz yanıldınız diyor.
Hayır, sen bana güveneceksin. Saat ile dakika arasında unutma ne olur? Nokta olacak. Şimdi gelelim bence önemli bir nokta, o da virgül. Çünkü yani nokta çok fazla sorulmaz, karşımıza çıkmaz. Ancak virgülün çıkma ihtimali her zaman yüksek. Şimdi virgülün ilk görevi birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılır. Mesela fırtınadan, soğuktan, karanlıktan diye eş görevli sözcükleri sıralamış ya. E bunlar arasında ne gelecektir? Virgül gelecektir. Yine aynı şekilde sıcak, aydınlık, sevim. Bak eş görevli sözcükler sıralanmış. Bunlar arasında yine virgül gelmiştir. Tamam. Şimdi bu cepte. En temel kullanım mantığı budur. Bir de sıralı cümleler vardır. Yani peş peşe gerçekleşen eylemler ya da cümleler vardır. Biz bunları noktayla ayırmayız, virgülle sıralarız. O yüzden bu cümlelere sıralı cümle denir. Mesela Sezar'ın çok meşhur bir sözü vardır. Veni vidi vici. Yani geldim, gördüm ve yendim anlamına gelir. Bak bunlar peş peşe gerçekleşiyor ya, sıralı. Sıralı olduğu için sıralı cümle diyoruz ve aralarına virgülü koyuyoruz. Aynı şekilde umduk, bekledik, düşündük örneğinde bu durumu görmüş oluyoruz. Demek ki sıralı cümleler arasında ne gelir? Evet, virgül gelir. Bunun dışında gençler özellikle özneyi vurgulamak istiyorsan bir cümlede ya da uzun bir cümle kurdun ve öznen kaybolabilir. Onu da daha belirgin hale getirmek için aynen bu örnekte olduğu gibi ben özneden sonra virgülü getirebilirim. Yani kendi eliyle açmış gibiydi. Kendi eliyle açmış gibi olan kimdir? Sanki hanımefendi. Hanımefendi burada benim öznemdir. Dolayısıyla özneden sonra virgülü koymuşum. Çünkü baya baya uzun bir cümle. Burada gençler bunu vurgulamak adına ne yapmışız? Özneden sonra virgülü kullanmışız. Bununla birlikte hitap sözcüklerinden sonra da kullanılır. Mesela sevgili öğrenciler dedim. Bak hitap ettim. Dolayısıyla bundan sonra da yine virgül gelecektir. Ara sözleri ayırmak için ya da ara cümleleri ayırmak için biz virgülleri kullanırız. Mesela şöyle bir cümle kuruyorum. O mahalle çok büyük bir yerdi. Şimdi benim ana cümlem bu. Ancak cümle içerisinde ek bir bilgi de veriyorum. Diyorum ki çocukluğumun geçtiği yer. İşte biz buna ara söz ya da ara cümle diyoruz. Bu ara söz ve ara cümleler iki virgül arasında gösterilir ya da bir diğer seçenek olarak iki kısa çizgi arasında gösterilir. Bu ikisi de doğrudur. Unutma, virgülün böyle bir kullanım mantığı da var. Şimdi tabii ki virgülün kullanıldığı yerleri gördük ama bir de kullanılmadığı yerler vardır. Zaten buraları Ö S Y M sorar. Mesela her sene iki tane soru banko noktalama işaretlerinden gelir ve o noktalama işaretlerinin en az bir tanesi, bazen iki tanesi virgülden gelir. Şimdi ne diyoruz? Bağlaçlarda kullanılmaz. Mesela Ahmet dedin ve Kemal diyeceksin. Şimdi ben burada V bağlacını kullandım ya. V'den önce ya da sonra virgülü getirmem mümkün değil. Aynı şekilde D bağlacını da düşün. Mesela Ahmet de okula geldi dedim. Ben D'den sonra virgülü kullanamam. Yani bağlaç ya, bağlaçtan sonra kullanamam. Ya da işte gelmiyor ki ona birkaç ses söyleyeyim ya da birkaç görev vereyim vesaire.
Bak ki'den sonra da yine bağlaçtır ya, virgülü kullanmamız mümkün değildir. Bununla birlikte şart kipinde. Yani bazen tuzak cümleler kuruyor ÖSYM ya da denemeler ya da kaynaklar. Diyor ki oraya gelirsem diyor, tamam, virgül koyuyor. Ağzının payını vereceğim vesaire. Bu şarttan sonra virgül getirmiş. Hayır, olmaz. Neden olmaz? Çünkü şart kipinden sonra virgül kullanılmaz. Aynı şekilde tek bir zarf fiil varsa tek bir zarf fiilinden sonra da yine virgül kullanılmaz. Mesela gelip tedavi oldu. Şimdi gelipten sonra virgülü koyuyor. Gelip burada nedir? Zarf fiildir. Bir tane zarf fiil varsa virgül olmaz. Ancak şöyle dersem gelip ödeme yaparak, maalesef aklıma böyle bir örnek geldi, tedavi oldu. Yani parası olmayan iyi tedavi olamıyor maalesef günümüz şartlarında. Dolayısıyla burada arak, erek var zarf fiil. Burada da ıp, ip zarf fiil var. İki tane zarf fiil var mı? Var. Dolayısıyla birisinden sonra virgül gelecek. Bu sefer doğru. Ama bu yaparak olmasaydı o zaman ne olacaktı? Virgüle gerek olmayacaktı. Dolayısıyla tek bir zarf fiilden sonra kullanılmaz. İki tane zarf fiil varsa birincisinden sonra kullanılır. Şimdi gelelim noktalı virgüle. Bu da önemli. Neden önemli? Çünkü ÖSYM sorarsa bunu da sorar. Noktalı virgülde çünkü karıştırıyoruz. Şimdi onun da üç önemli kullanım mantığı var. Bunların birincisi şu. Virgülle ayrılmış tür ya da takımların ayrılması gereken yerlerde biz noktalı virgülü kullanıyoruz. Yani ne demek istiyorum? Şimdi dikkat et, çizmek istiyorum aynı zamanda. Ankara, İzmir, Bursa, Adana, Türk Edebiyatı, Fransız Edebiyatı, İngiliz Edebiyatı. Bak burada iki ayrı grup var. Bir tanesinde şehirler sayılmış, bir tanesinde ise edebiyatlar sayılmış. İki ayrı grup. Ve bu gruplar kendi içerisinde virgülle ayrılmış mı? Ayrılmış dikkat edersen. Dolayısıyla bu iki ayrı grubu ben ayırmak için de ne yapıyorum? Araya noktalı virgülü getiriyorum. Dolayısıyla birinci kullanım mantığı bu. Şimdi ikinci kullanım mantığına bakalım. İçinde virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için de kullanılır. Yani içinde sıralı cümleler varsa biz bunları ayırmak için de yine virgül kullanıyoruz. Yukarıda bir örnek vermiştim. Umduk, bekledik, düşündük. Bak bunlar sıralı cümle mi? Evet. Ama tek kelimeden oluşuyor bu cümleler dikkat ederseniz. Dolayısıyla burada araya virgül geldi. Fakat bu sıralı cümlelerin uzun olduğunu düşün ve içlerinde de virgüllerin kullanıldığını düşün. Yani normalde sıralı cümle arasına virgül gelir ya. Ama o sıralı cümlenin içerisinde de ayrıca bir virgül var. E dolayısıyla o sıralı cümle ile, yani sıralı cümleyi ayıran virgül ile o cümle içerisindeki virgül birbiriyle karışabilir. Bunu engellemek için ne yapıyoruz? Hemen araya bir virgül değil nokta virgül koyuyoruz. Mesela Ahmet, Enes, Kemal okula geldi. Birinci cümlem. Sınava girip gittiler. İkinci cümlem. Bak bir, iki. Şimdi normalde araya virgül gelecekti. Fakat birinci cümlenin içerisinde var, virgül var. Dolayısıyla ben buraya virgül bırakırsam o zaman buradaki virgülle bu karışabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Bu sıralı cümle arasındaki virgülü artık değiştiriyoruz. O evrime uğradı ve noktalı virgüle çevrildi. Gördüğünüz gibi. Ama bu cümlelerde herhangi bir virgül olmasaydı ben bu noktalı virgülü kullanamazdım. Virgül kullanırdım. Çünkü noktalı virgül unutma, virgülün olduğu yerde vardır. Virgülün olmadığı yerde noktalı virgül kullanılmaz. Bunu asla unutmuyorsun. Yani farklı görevde iki virgül varsa, daha doğrusu iki farklı görevde virgül varsa onlardan biri noktalı virgüle Çevrilir. Bunu unutma. Şimdi bir diğer örnek. Şimdi az önce söylemiştik yine burada. Uzun cümlelerde ben özneyi belli etmek için virgülü kullanırım. Hatta başka cümlelerde de özneyi belirgin hale getirmek, vurgulamak istiyorsam kardeşim ben virgülü kullanırım. Tamam, burada bir problem yok. Ama bu durumda ben eğer cümlenin içinde de başka virgüller kullanıyorsam o zaman buradaki virgülle, yani özne ayırdığım virgülle buradaki virgül birbirine karışabilir. Bir tanesi özne ayırmak için, bir tanesi eş görevli sözcükleri sıralamak için kullanılmış. Ne demiştim? İki farklı görevdeki virgül yan yana gelemez. Gelirse bir tanesi neye dönüşür? Noktalı virgüle dönüşür. Aynen burada olduğu gibi, gördüğün gibi özneden sonraki ne yaptık? Noktalı virgüle dönüştürdük. Ancak burada yani yeniden sonra virgül olmasaydı o zaman ben özneden sonraki virgülü virgül olarak kullanmaya devam edecektim. Şimdi gelelim iki noktaya. İki nokta biliyorsunuz kendisinden sonra bir örnek vereceksen kullanılabilir. Mesela demiş ki Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden şunları sıralayabiliriz demiş. Ömer Seyfettin, Halide Edip, Ziya Gökalp diye devam ediyor. Örnekleri sıralamış mı? Sıralamış. Örnekler sıralamadan önce iki nokta üst üste gelecektir. Ve burada bir uyarımız var. Diyor ki iki noktadan sonra eğer örnekler gelirse küçük harfle başlar. Eğer cümle gelirse o zaman büyük harfle başlaması gerekiyor. Yani iki noktadan sonra biliyorsunuz açıklama yapmak için de iki nokta kullanılır. Yani sen cümle içerisinde kalp nedir? Kalp şudur dedin, tamam mı? Çok basit aklıma geleni söylüyorum. Kalp şudur dedin ve iki nokta sonra açıklamasını tanımını yaptın. Bu durumda da kullanılabilir. Fakat açıklama için iki noktayı kullandıysan o zaman bu büyük harfle başlayacaktır. Bunu unutma. Fakat örnekler gelecekse küçük harfle başlayacak. Ama hocam burada Ömer Seyfettin, Halide Edip dediniz, büyük harfler gelmiş. Neden? Çünkü Ömer Seyfettin özel isim. Zaten havada, karada, denizde her yerde nasıl yazacaktır? Büyük harfle başlayacaktır. Bunu unutma. Bununla birlikte biliyorsunuz iki nokta konuşmalardan önce de kullanılır. Yani bir cümle okuyorsun, metin okuyorsun. Orada bu şekilde bir örnek var. Sait Faik öyküsüne şöyle başladı, böyle başladı ya da konuşması var. Konuşmadan önce de iki nokta kullanılabilir. Üç noktaya gelelim. Birinci görevi şudur. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Yani eksiltili cümle varsa, cümle tamamlanmadıysa sonuna üç nokta konulacaktır. Ne çare ki çirkinliği hemen herkes tarafından görülüveriyordu da bu yanı demiş, cümlenin devamı gelmemiş. O zaman üç nokta. Bununla birlikte kaba sözlerin, argo deyimlerin yazılması uygun olmayan yerlerinde harf yerine kullanılır. Mesela bir söz vardır. Kılavuzu karga olanın burnu boktan çıkmazmış. Şimdi ben bunu kullanmak istemiyorum. Ne yapıyorum? Affedersiniz kullandım ama ne yapıyorum? Araya üç noktayı koyuyorum. İşte böyle bir kullanım mantığı söz konusu. Gelelim soru işaretine. Biliyorsunuz ki soru bildiren cümlelerin sonuna konur. Sen ne zaman geldin soru soruyor. O zaman sonuna Soru işareti gelecek. Bununla birlikte cümlede kesin olmayan şüpheli bilgi varsa ayraç içinde konur. Yani mesela Yunus Emre diyorsun bin iki yüz kırk, bin üç yüz yirmi. Bak burada soru işaretini kullanmışız. Neden? Çünkü bin iki yüz kırk tahminen bin iki yüz kırk. Tam olarak kesin değiliz. Ya da cümlede bir şey yazıyor yazıyor ama sen bir şey söyledin, bundan da emin değilsin. Ne yapıyorsun? Hemen parantez içinde şöyle soru işaretini kullanabilirsin. Yani bunu söylüyorum ama tam emin değilim. Bu belirsiz anlamına gelir. Böyle bir kullanım mantığı da var ama en temel, en bariz örneği tabii ki soru bildiren ya da soru anlamı veren cümlelerden sonra kullanılmış olmasıdır. Gelelim ünlem işaretine. Sevinç, kıvanç, acı, korku gibi duygular için konur. Hava ne kadar da sıcak. Bak burada anlık duygumuzu ifade ediyor. Yani şöyle bir durum var. Hava çok sıcak değil. Hava ne kadar da sıcak. Yani böyle bir söyleyiş var. Hava ne kadar da sıcak. Tamam mı? O söyleyişi, o vurguyu yani belirtmek adına burada ünlem kullanmıştır. Bununla birlikte alay, kinaye yapılıyorsa orada da yine bunu ifade etmek için, çünkü bunu yazıda biz gösteremeyiz. Bunun vurgusunu yapamayız. Dolayısıyla orada bir ünlem işareti kullanılır. Akıllı insan başkalarının eşyasını almaz. Ben akıldan sonra bunu kullanıyorum. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Yani kardeşim sen çok da akıllı değilsin bu hatayı yaptığına göre şeklinde bir mesaj iletiyorum. Bu durumlarda da kullanılır. Kısa çizgi nerede kullanılır? Biliyorsunuz ki satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. Mesela deniz yazacaksın. Sığmadı, şöyle kullandın, devam ettin şeklinde. Bununla birlikte cümle içinde ara sözleri, cümleleri ayırmak için de kullanılır. Ben virgülleri söylemiştim. Ara cümleler ya iki virgülle ya da iki tane kısa şu çizgiyle gösterebilir. X de doğru olacaktır. Bununla birlikte biliyorsunuz dil bilgisinde bunu bolca görmüşsünüzdür. Kök, gövde ve ekleri ayırmada kullanılır. Mesela yazıldı. Bak burada ekleri ayırmak için kullanılmış. Görgüsüzlük yine ekleri ayırmak için kullanılmış. Peki gelelim tırnak işaretine. Biliyorsunuz doğrudan alıntı yapılan cümleler tırnak içerisinde verilir. Mesela Atatürk, işte onun cümlesini, sözünü alıntılıyoruz. Onu ne içinde gösteririz? Bir tırnak içerisinde gösteririz. Tırnak içerisindeki cümle büyük harfle başlayacaktır. Aynen bağımsız bir cümle olarak düşüneceksin tırnak içindeki cümleyi ve sonra da ilgili noktalama işareti gelecektir. Bununla birlikte bir e, metin içerisinde bir edebi eserden, ne bileyim sanatçıdan bahsediyorsun ya da vurgulamak istediğin bir sözcük varsa bunu yine tırnak içerisinde gösterebilirsin. Gök kubbede hoş bir sedayı inceledik. Burada eseri vurgulamak, eseri göstermek adına onu gördüğünüz üzere neye almışız? Tırnak içerisine almışız. Bununla birlikte şu dikkatini çekti mi? Bak sedayı, y eki gelmiş ya. Bir daha ben buraya kesmeye getirmiyorum. Tırnağı kesme olarak düşünüyorum. Eki dışına yazıyorum. Bunu da unutma. Kesme işaretine bakalım. Biliyorsunuz özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmak için biz kesme işaretini kullanırız. Ahmet'in Türkiye derken bu örneklerde olduğu gibi. Bununla birlikte sayılara gelen ekler de yine kesme işaretiyle gösterilir. iki bin yirmi beşte T V'nin gördüğünüz gibi A'nın, T B M'nin şeklinde ve büyük harfle kısaltma varsa mesela Türk Hava Yolları'nda diyeceğim.
O zaman ben unutma, büyük harfli kısaltmalarda kısaltmanın okunuşuna göre eki getireceğim. Yani T H Y D diyeceğim. Sakın Türk Hava Yolları'na deme. Ya da Türk Dili Kurumu'nda. Şöyle T D K'de diye kısaltıyorum ya. Dolayısıyla eki de böyle yazmam gerekiyor. T D K'de. Yoksa Türk Dil Kurumu'nda şeklinde bunu düşünme. Ama yüzyılda mesela küçük harfle yapılan bir kısaltmadır. Kısaltalım. on dokuzuncu noktayı koydum. Yüzyıl Y Y diye kısaltılır küçük harflerle. Sonuna nokta konur. Şimdi bunu ek getireceğim ya. Dolayısıyla nasıl getireceğim? on dokuzuncu Y Y D değil on dokuzuncu yüzyılda diye okuyup buraya eki getireceğim. Şimdi küçük harfle yapılan kısaltmanın sonuna nokta konurdu. Ancak ölçü birimlerinin sonuna nokta konulmaz. Çünkü uluslararası biz formata uymuşuz, kurala uymuşuz. Çünkü dünyada kilogram böyle kısaltılır, metre böyle kısaltılır, gram böyle kısaltılır. Şimdi dolayısıyla ben bunu ek getiriyorsam sözcüğün okunuşuna göre getireceğim. Yani kilogramda diyeceğim, K G'de demeyeceğim ya da G'de demeyeceğim, M'de demeyeceğim, metrede, gramda, kilogramda şeklinde diyeceğim. E dolayısıyla nokta olmadığı için de kesmeye getireceğim. K G'de değildi, K G'da olacaktı. Yani kilogramda olacak. G'de değil, ne olacaktır? Gramda olacaktır. Bunu unutma. Bu da aklınızda kalsın. Şimdi biz noktalama işaretlerinden en önemlilerini değindik ve şimdi geliyoruz etkinliğimize. Noktalama işaretleriyle ilgili etkinlik yapalım. Burada cevapları yazıyor. Sen daha detaylı yap. Lütfen öncelikle hemen kaçtaymış? Sayfa otuz dokuzdaymış. otuz dokuz açıyorsun. Bu etkinliği kendin yapıyorsun. Sonra benden seyrediyorsun ama cevaplar da aşağıda yazıyor. Oradan da mutlaka kontrol et. Anlamadığın bir şey olursa da lütfen yorumlarda belirtmeyi unutma. Şimdi ilk cümlemiz. Güneş yavaş yavaş ufka inerken martılar gökyüzünde çığlık çığlığa dolaşıyor. Çocuklar deniz kıyısında oynamaya devam ediyordu. Bak buraya noktalı virgül gelmiş. Görüyor musun? İnşallah görüyorsundur. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü ne demiştik? Virgülün olmadığı yerde noktalı virgül kullanılmaz. Virgül var mı cümleler içerisinde? Hayır, yok. O zaman bu yanlış. Bunun yerine virgül gelseydi yeterli olacaktı. Kalem, defter, kitap, silgi her biri masanın üzerinde özenle yerleştirilmişti. Şimdi bak kalem, defter, kitap, silgi. Eş görevli sözcükler mi? Evet. Eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanılır mı? Kullanılır. Ancak silgiden sonra kullanmaya devam etmiyoruz. Çünkü her biri eş görevli sözcük değildir. Silgi de bitmiş. Dolayısıyla ben burada virgülü kullanmazdım. Bu hata olmuş. Bununla birlikte şöyle yapsak daha doğru olurdu. Kitap ve silgi deseydim bu daha doğru olacaktı. Ama B'yi kullanmak istemiyorum diyorsanız da kitap virgül silgi diyecektin. Devam edecektin. Silgiden sonra virgüle gerek yok. Devam edelim. Caddede, sokakta, hatta apartmanın koridorlarında bile derin bir sessizlik hakimdi. Şimdi ne demiştik? Bağlaçlardan önce sonra virgül kullanılmaz. Dolayısıyla bile bir bağlaç mıdır? Bağlaçtır, unutma. D bağlacı yerine kullanılır. Dolayısıyla bundan önce virgülün kullanılması hatalı. Sokakta bak hatta burada bağlaçtır. Dolayısıyla burada da kullanmak hatalı olmuş. Çünkü ne demiştik? Bağlaçtan önce ve sonra kullanılmaz. Bu şehirde gece başka olur. Sessizlik karanlıkla dans eder adeta. Şimdi bu birinci cümlem, bu da ikinci cümlem. Şimdi ikinci cümlede şu nokta virgül yanlış kullanılmış. Çünkü Bu cümle içerisinde nokta virgülü kullanmama gerektiren bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla buraya virgülün gelmesi gerekiyor. Hemen şöyle ifade edeyim. Yazmak istiyorum. Aynı zamanda gösterelim, hata olmasın. Şuraya bir virgül gelecek efendim. Nereye gelecek? Tabii gösterebilirsek, kalemler karıştı. Şuraya bir virgül gelecek. Nokta virgül değil. Noktalı virgül nereye gelecek? Şuraya gelecek. Neden gelecek? Çünkü bu birinci cümle, bu da ikinci cümle. İkinci cümle içerisinde virgül var mı? Var. Dolayısıyla sıralı cümle arasında ne gelir? Nokta virgül gelir o durumda. Eğer virgül olmasaydı o zaman virgül olarak bu sıralı cümle arasındaki doğru kullanım olacak. Dersi bitirince çantasını topladı, arkadaşlarına el salladı ve hızlıca dışarı çıktı. Şimdi hata şurada. Bak topladı. Sonra bu ikinci cümle, tamam ikinci cümle. Hocam araya nokta virgül gelecek çünkü bitirince derken burada virgül var diyorsan yanılıyorsun. Neden yanılıyorsun? Çünkü bitirince derken burada ne vardır? Zarf fiili vardır. Bir tane mi var? Evet, bir tane var. Bak şu cümlem benim, tamam mı? Bu cümlede bitirince ınca ince zarf fiili var. E bir tane zarf fiili varsa bir taneden sonra ne kullanılmaz? Virgül kullanılmaz. Dolayısıyla bu yanlış. Burada virgül kullanılmıyorsa o zaman buraya sadece virgül gelecektir. Bunu unutma. Dolayısıyla bitirinceden sonra virgül olmayacak. Ahmet Hamdi derin duyguların insanıdır. Necip Fazıl ise metafizik boyutu öne çıkarır. Şimdi Ahmet Hamdi'yi burada vurgulamak istiyor. O yüzden virgülü kullanmış. Tamam, bir sıkıntı yok. O zaman insandır derken burada cümle bitti. İkinci cümleye geçiyoruz. Sıralı cümle. Dolayısıyla sıralı cümle arasında ne gelecek? Noktalı virgül. Çünkü burada virgül var. Buradaki virgül olmasaydı o zaman orada nokta virgülü kullanmama gerek kalmayacaktı. Yanında getirdiği eşyalar şunlardı. Şimdi ben örnekleri sıralıyorum ya. Dolayısıyla bu bir kere küçük harfle başlayacaktır. Ve aynı zamanda nokta virgül değil ne olacaktır? İki nokta üst üste olmalıydı. O gün kararını kesin olarak verdi. Hayatının geri kalanını yazmaya adayacaktı. Birinci cümle, ikinci cümle. O zaman araya ne gelecektir? Virgül gelecektir. İki nokta gelmeyecek. Ah keşke biraz daha sabretseydin. Şimdi ah keşke diyor ya. Buradaki keşkenin bir kere büyük harfle başlaması lazım. O zaman şöyle bir hata var. Şimdi ah burada bir ünlemdir. Bu doğru. Ben ünlemi görür görmez orada ünlem işaretini kullanabilirim. Ya da şöyle yapabilirdim. Şu ünlemden sonra virgülü getireceğim ve devam edeceğim. En sonda bu ünlemi kullanacağım. Dolayısıyla burada da aslında öyle bir mantık güdülmüş. Keşkenin küçük olmasından bunu anlayabiliyoruz. Keşke küçük yazıldığına göre. Demek ki bu ah'tan sonra ünlem gelmeyecek, virgül gelecek, devam edecek. Ünlem en sona konulmalıydı. Öğretmen tahtaya başarı hazırlanmış zihinlerin işidir yazdı. Tamam, bir problem yok burada. Ha, şöyle bir problem var. Bir kere şu büyük harfle başlayacak. Tamam mı? Başarı derken B büyük olacak. Bu yazım yanlışı. Ama bununla birlikte işidir dedi ya, nokta. Çünkü cümle bitti. Tırnak içerisinde o ilgili noktalama işareti konulmak zorundadır. Burada böyle bir hata söz konusu.
İnsan bazen susar çünkü sözcükler duygularını anlatmaya yetmez. Çünkü bağlaç mı? Bağlaç. Bağlaçtan önce virgül, nokta virgül kullanılır mı? Hayır, kullanılmaz. Hata burada. Herhangi bir noktalama işaretine gerek yok. Düşündüm. Belki de en doğrusu hiç konuşmamaktı. Şimdi tamam düşündüm dedim. İki nokta sonra açıklama yapacağım belki de. Burada bir sıkıntı yok. Bunun büyük harfle başlaması gerekiyor. En doğrusu hiç konuşmamak derken burada nokta virgüle gerek yok. Neden? Çünkü başka virgül yok. Dolayısıyla nokta virgül burada yanlış olmuştur. Belki de en doğrusu virgül hiç konuşmamaktır. Burada doğrusu olacaktır. Yazarın şu sözünü unutmam. Hayat cesurlara güler. Tamam, güler de noktayı sona koymuşuz. Noktanın içeride olması gerekiyordu. Ayrıca dışarıda da olacaktı. Çünkü bu içindeki cümlenin noktası, bu da şu cümlenin noktası olmalıydı. Hata buradan kaynaklanıyor. Hey buraya gel hemen. Burada B küçük yazıldığına göre demek ki ünlemi ben nereye bırakmışım? Sona bırakmışım. Buraya bir virgülün gelmesi doğru olacaktı. Ama şöyle de olabilir tabii ki. Hey ünlem işareti sonra buraya büyük yazılır. O şekilde de doğru olurdu. Toplantıya Ali, Ayşe, Mehmet, Elif katılmadı. Şimdi bakıyoruz. Ha, hata şurada. Dedim nasıl bir cümle bu? Cümleyi anlamaya çalışıyorum. Ali, Ayşe, Mehmet, Elif katılmadı. Elif'ten sonra nokta virgül getirmiş. Böyle bir kullanım kesinlikle yanlış gençler. Elif'ten sonra herhangi bir noktalama işareti olmamalıydı. Bugün yapmam gereken çok iş var. Ödevleri bitirmek, sınava hazırlanmak ve raporu yazmak. Tamam. Ben örnekleri sıralamışım. Var demişim. Sonra örnekleri sıralıyorum bu şekilde. Tamam. Yarım yamalak gördüğünüz gibi cümle halinde değil. Dolayısıyla bu küçük harfle başlayacak, bu da doğru. Ancak bu tarz cümlelerde. Yani çok iş var dedim. Sonra örnekleri ya da yarım yamalak bir cümleyi sıraladım. O zaman ne yapmam gerekiyor? Burada iki nokta üst üsteyi kullanmam gerekiyor. Nokta virgülün böyle bir görevi söz konusu değil. Düşündüm, düşündüm ama bir çözüm bulamadım. Buradaki hata şu. Bu ikileme değildir. Düşündüm virgül, düşündüm ama bir çözüm bulamadım olması gerekiyordu. Aynı zamanda düşündüğümden sonra şu noktalı virgüle gerek yok. Çünkü burada ama bağlacı vardır. Biliyorsunuz bağlaçtan önce sonra virgül kullanılmaz. Ya da herhangi bir noktalama işareti gelmezdi. Çocuk heyecanla bağırdı. Buldum, buldum şeklinde. Şimdi bağırdı. Tamam. Sen eğer onun konuşmasını söylüyorsan o zaman bu iki nokta olmalıydı. Aynı zamanda buldum da nasıl olacaktı? Büyük harfle olmalıydı. Bu da bir düzeltme seçeneği. Devam edelim. Bir soru vardı aklımda. Kim bilir belki de cevabı çoktu. Birinci cümle, ikinci cümle. Tamam. Şimdi ben kim bilir soru işareti sonra belki de. O zaman benim bir kere büyük olması lazım ama böyle bir kullanım mantığı yoktur. Kim bilir şuraya virgül gelecek. Belki de cevabı hiç yoktu şeklinde devam etmesi gerekiyordu. Dolayısıyla gençler burada soru işaretinin kullanılması yanlış olmuş. Buraya da virgül gelecekse buraya da nokta virgülün gelmesi doğrudur. Devam edelim. Sabah erkenden yola çıktı. Akşam ise hala dönmemişti. Şimdi birinci cümle, ikinci cümle var değil mi burada? İki ayrı cümle var. Bunlar sıralanmış buraya. Dolayısıyla bu sıralı cümledir. Sıralı cümle arasında iki nokta değil, nokta da değil, virgül gelecektir. Unutma. Dolayısıyla burada virgülün olması gerekiyordu.
Bu şekilde yanlışı gidermiş olduk. Benim gözler de iyice gitti. Geç bir vakit, uykusuzluk, yorgunluk, her şey birleşmeye başladı. O zaman şimdilik bana müsaade. Şöyle kendimi büyüteyim ve yavaş yavaş veda edelim. Noktalama işaretlerini tek bir seferde bitirdik. Burada en önemli noktalama işaretlerinin en önemli kurallarını sana aktardım. Bunları bilmen senin için yeterli olacaktır. dokuzuncu sınıfta, sınavlarda ve bundan sonraki yıllarda zaten sen temeli sağlam bir şekilde atmış oldun. İnan ki artık yolun açık, rahatlıkla yürüyebilirsin. Bu anlatımı bu kitaptan yaptık. Bu kitabın aynı zamanda yazılı soruları içerdiğinde unutmuyorsun. İncelemek istersen videonun açıklama kısmında link mevcut diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik kendine çok iyi bak.